Arkadaşlar, ismim Nurcan Zeynep Tepe. Zeynep Tepe ismini kullanıyorum. Farmaside Elmas Direktörüm, muhteşem ekibin üst sıra sponsorlarınızdanım. Arkadaşlar, şimdi çok kısa bir şekilde size seksen tane ürünün kısa kısa üzerlerinde isimlerini yazıyor arkadaşlarım. Hem okumanıza ve hem de bilgi edinmenize biraz da küçük kısa kısa yorumlar yaparak biraz ürün eğitimi, ürün bilgisi vermek istedim arkadaşlar. Şimdi e, biliyorsunuz pandemi dönemindeyiz. Onun içinde elleri yıkamamız gerekiyor. E, bizim sıvı sabunlarımız var arkadaşlar kataloğumuzda. Ve e, bakterilerin yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu yok ediyor sıvı sabunlarımız. Bol bol sıvı sabun alalım çünkü e, daha da yükseleceği söyleniliyor. E, ve gittikçe de e, artışlar devam ediyor arkadaşlar. Sabunlarımızı eklemeyi unutmayalım. Kendi marketimizden yüzde otuz indirimli alma hakkına sahibiz. Katalog fiyatının üstündeki fiyatlardan ekstradan kazançlı almış olacağız. Şimdi arkadaşlar yağlı ciltlere, yağlı ve sivilceye yatkın ciltler için cildin yağ oranını dengeler, sivilce ve siyah nokta oluşumunu engeller. Düzenli kullanımda, düzenli kullanımda sivilce lekelerinin giderilmesine katkı sağlar, sivilceleri kurutmaya yardımcı olur. Çay ağacı yüz kremi. Sivilceli ve yağlı ciltleri öneriyoruz arkadaşlarım. Kesinlikle cildiniz yağlı ve sivilceli ise sizin kreminiz bu. Kesinlikle çok mutlu olacaksınız, çok memnun olacaksınız ama düzenli kullanmak şart arkadaşlarım. Yine e, çay ağacı serimizden e, çok özel bir balm bu. Çay ağacı balmı. Bunu bilmeyen yoktur arkadaşlar. Hepimizin evinde var. Çanta boyunda böyle küçük, bence kesinlikle her çantada olması gerekiyor. Nelere mi iyi geliyor? Çay ağacı çok özel arkadaşlarım. Saymakla bitiremeyiz ve çok da fazla önümüze çıkacak. E, biliyorsunuz bunların linkini attım arkadaşlarım. Bunları tek tek e, o atmış olduğum grupta atmış olduğum linklere tıklayarak bunlara, bu özel görsellere sahip olabileceksiniz. E, resmin üstüne tıkladığınızda üstte bakın üç nokta çıkıyor, görüyor musunuz? Oraya bastığınızda e, telefona kaydet yaz, yazan yere bastığınızda resmi galerinize, telefonunuza kaydetmiş olacaksınız arkadaşlarım. Bu şekilde de tüm görselleri alabileceksiniz. Bol bol durum yapıyoruz. E, muhteşem ekip. E, nelere faydası var demiştik bu balmın? Her evde olması gerekiyor. Uçuklarda, tırnak mantarında, ayak mantarı, böcek ısırığı, sulu egzama, antiseptik özelliği var. Hücre yenileyici, kuruyan tırnaklar, dirsekler ve dudaklarda kullanılıyor. E, ve mantar, kaşıntı, egzama, e, sonrasında bit gelmiyor arkadaşlarım. Saç e, çocuklarınızın kulak arkalarına böyle küçük bir şekilde sürdüğünüzde kesinlikle ve kesinlikle bit gelmiyor. Ve arkadaşlar e, çok özel bir ürün demiştik. Ecza deposu diyebiliriz. Bunun büyük boyu da var.
Bu çanta boyu e, ve kesik bir yeriniz kesildi. Kanı durdurma özelliği var. Yaralarda, yanıklarda sinek, böcek ısırmıyor. Kaşıntıya çok iyi geliyor. E, muhteşem bir ürün. Ayak kokusuna çok iyi geliyor. Ayak mantarı yazmış. Mantarlara çok iyi geliyor. E, daha anlatmadığım mutlaka ürünle ilgili bilgi vardır. Aklıma geldikçe de anlatmış olacağım arkadaşlar. Ve bunun çay ağacının sos serumu. Bunu da ekibimizde e, çoğu arkadaşımız bilmeyen yoktur. Almayan, kullanmayan ve tavsiye etmeyen yoktur diyebilirim. E, her evde olması gerekiyor. E, bu sos serum arkadaşlarım. Sil, aktif sivilce, sulu egzama, nasır, tırnak batması, uçuk, sivilce lekesi, sivrisinek gelmiyor asla, bit gelmemesi için yakalara damlatılabilir demiş. Saçı besler ve saç çıkmasına yardımcı olur. Her tarz yara, yanık, egzama, kaşıntı, yani her e, ağız yaralarına, aftlarda arkadaşlar çok etkili. Kesinlikle tavsiye ediyorum. E, bunların ekstradan bilgilerinde de yine de araştırabilirsiniz. Nelere gel- iyi geldiğini de sorabilirsiniz gruplarda. Peribiyotik, bundan çok bahsediyoruz arkadaşlarım. Neymiş? Zayıflamaya yardımcı, kadınlarda vajinal enfeksiyonları engelliyor. Sivilce gibi cilt hastalıklarına iyi gelir. Kolesterolü düşürür. Anksiyete ve depresyon sorunlarına iyi gelir. Kolon kanseri riskini azaltır. Hasta yapıcı ve zararlı bakterilerin bağırsakta çoğalmalarını engeller. Özellikle çocuklarda egzama belirtilerini azaltmaya ve önlemeye yardımcı olur. Az bile bilgiler verilmiş. Bunun ekstradan bilgisini istediğiniz zaman gruplarınızda e, daha bilgiler size sunmuş olacak müdür ve üst liderlerimiz, sponsorlarınız arkadaşlarım. Şimdi e, kolajenden bahsetmek istiyorum. Bu ürün e, gerçekten çok satılıyor. Ben de kendim kullanıyorum. Öncesi ve sonralarını, resimlerini görebilirsiniz arkadaşlar. Yani ekibimizde en fazla satış yapılan, en fazla kullanılan, herkesin kullandığı ürünlerden bir tanesi kolajen arkadaşlarım. Hemen size ondan bahsetmek istiyorum. Ciltte sarkmalar, kırışıklıklar, selülitler, saç dökülmeleri, tırnak kırmaları ve birçok sorun ortaya e, çıkıyor. Bunlara gerçekten çok etkili. Pırıl pırıl parlayan aydınlık bir cilt, gözaltı morluklarınıza birebir olacak bu kolajeni kullandığınızda. Vücut kolajen üretimini her geçen gün azaltıyor ve bunu gıda takviyesi olarak dışarıdan almanız gerekiyor Ee, arkadaşlar ve bunu kolajen alarak sağlamış olacaksınız. Ve e, kesinlikle C vitamini var içerisinde. on sekiz yaş altı kişiler, emziren hamileler kullanamaz e, arkadaşlar. Ve e, kanser hastalarımızı da kesinlikle önermiyoruz. Mutlaka e, doktorunuza da sormanız gerekiyor kullandığınızda. Günde iki kapsül yemeklerden kırk beş dakika sonra alıyoruz arkadaşlarım. Ee, önerilen, tavsiye edilen ama üç tane içen arkadaşlarımız da var.
E, herhangi bir zararı yok. E, zayıflamak isteyenler için özel bir paketimiz var. yüzde altmış tahıl e, kahvelerimiz bunlar arkadaşlar. yüzde kırk kahve karışımı, e, sonrasında top, tokluk hissi, toz, tokluk hissi yaratan kahvelerimiz arkadaşlar. Sonrasında hindiba kahvemiz, tahıllı kahveden bahsettim az önce. Metabolizma için faydalı olan hindiba kökünden üretilmiştir. İnülle, inülin içeren kahvemiz arkadaşlarım. E, zayıflamak isteyenler bu ürünleri kullanmasını tavsiye ediyoruz. Ve NutriPlus e, sabah akşam yemeklerden yarım saat önce alınan lifli gıda takviyesi. Bunu da e, muhakkak tavsiye ediyorum. Doktor Cevdet Tuna bölümünün işte gıda takviyeler bölümünde bunları e, görebileceksiniz. Bunu da yine tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yağ yakımını kolaylaştıran paprika acı biberinden elde edilen e, kan akışını hızlandıran balzam. Kesinlikle çarpı iki bundan e, öneriyoruz. Ve m, kuru yemişli, gluten, şeker ve koruyucu içermeyen doksan dokuz kalori Nutri barlar ve bunun tabii ki chia tohumlu ve çileklisi de var. Bunlardan kullanabilirsiniz zayıflamak isteyen arkadaşlarımızdan gerçekten de. Ve çaylarımız da var. O burada yok ama kesinlikle e, form çayımız var. Onu tavsiye ediyorum. Bu form çayıyla da inanılmaz e, zayıflayan arkadaşlarımız var. E, D vitamininden biraz bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Gıdalardan alamıyoruz, depolayamıyoruz biz D vitaminini. Ne yapmamız gerekiyor? Güneşe çıkamadığımız bu günlerde en çok ihtiyaç duyulan takviyelerden bir tanesi farmasi D üç vitamini arkadaşlarım. Nelere faydası var? Sadece birkaçından bahsediyorum. Fiziksel gücü arttırır, kırıkların önlenmesine yardımcı olur, kanserin önlenmesine yardımcı olur, depresyonu hafifletir, kilo vermenize yardımcı olur. D vitamini düzeyi düşük olan kişiler kilo almaya e, yatkın ve, ve kilo vermeye zorluk çekerler. Kesinlikle D vitaminini e, her bayanın, erkeğin kesinlikle kullanmasını tavsiye ediyorum arkadaşlarım. Kendim de aldım ve kullanıyorum. Küçük oğlumla da kullanıyorum. Şimdi e, arkadaşlarım çok özel bir, benim de çok kullandığım bir üründen bahsetmek istiyorum. E, bu da leke giderici, leke çıkartıcı bir çamaşır deterjanımız. Hemen size bahsetmek istiyorum. Zorlu lekelerle savaşa son. E, leke çıkartıcı renkli ve beyaz çamaşırlarda en inatçı lekelerin üstesinden gelmek için özel olarak geliştirilmiştir. Çamur, çimen, kozmetik, yağ, meyve suyu, şalgam suyu, çay, kahve gibi her türlü lekeyi kolayca yok eder, etmenizi sağlar. Sonrasında yaka ve Manşet kirlerinin de biliyorsunuz çok zordur e, çıkartması ama kesinlikle bunu kullanın. Kendim de kullanıyorum. En vazgeçilmez ürünlerimden. E, çok etkili. Geliştirilmiş özel formülü ile çamaşırlarınızın renklerine zarar vermez, dokularını yıpratmaz, makine ve elde kullanım için uygundur. E, daha önceki e, değişmeden önceki ambalajının arkadaşlarım e, görseli, ama bunun ambalajı da değişti ve içeriği de daha da güçlendirildi. Çok daha etkisi arttırıldı. Bütün e, temizlik ürünlerimizin gönül rahatlığıyla alabilirsiniz, kullanabilirsiniz, tavsiye edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlarım işte benim çaylarım. Bundan bahsetmek istiyordum. üç e, çeşit çayımız var arkadaşlar. Zengin vitamin mi istersiniz? Enerji mi istersiniz çayı içerek ve e, zayıflamak mı istersiniz? Rooibos çayından bahsetmek istiyorum, kırmızı olandan. Hiçbir şekilde kafein içermez, sakinleştirir, vücuda dinginlik verir, rahatlama verir. Hamile ve çocuklar kullanabilir. İçeriğinde zengin mineral ve vitaminler barındırır arkadaşlarım. Eğer ki vitamin e, odaklı iseniz kesinlikle Rooibos, yani Rooibos kırmızı olanı tercih ediyoruz. Zayıflamak istiyorsanız Smart formumuz var. İçerinde yeşil çay, kiraz sapı, biberiye, narenciye kabukları ve limon aroması barındırmasıyla kışın sıkça tüketilecek bir çay. İsminden de anlaşıldığı gibi sindirim sistemini düzenleme etkisine sahip olduğu için form tutmaya birebir arkadaşlarım. Şimdi diğerinden bahsediyorum. Enerji verir. Evet, çalışıyoruz. Enerjiye ihtiyacımız var. Ee, gerçekten işlerimiz maşallah nazar değmesin. Sabah, akşam, gece, gündüz çalışıyoruz. Ee, muhteşem ekip. Yine muhteşemiz arkadaşlar. Hiç durmuyoruz. Çünkü ürünlerimiz alınabiliyor, satılabiliyor ve alan da, satan da, kullanan da, tavsiye eden de her şekilde kazanıyoruz arkadaşlarım. Ve enerjiye ihtiyacımız var ve biraz da zamana ihtiyacımız var. Çünkü zaman bize yetmiyor. E, mate çayımızın dan bahsetmek istiyorum. Yüksek miktarda kafein barındırır. Vücuda enerji verir, uyarıcı etkiye sahiptir. Düzenli tüketildiğinde zayıflamaya da yardımcı olur. Sıcak ve soğuk tüketebilirsiniz arkadaşlarım. Şimdi masaj kreminden bahsetmek istiyorum. Bu muhteşem bir ürün. İnanın size abartısız söylüyorum. Şu anda evde üç tane var. Bitmeden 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 eşimin aldırdığı bir e, masaj kreminden bahsediyorum. Krem denilen ta, biraz daha sert ve taş, taş gibi olan bir şey. Çabuk da bitmiyor, korkmayın. Çok güzel tahta bir kutusunun içerisinde şirin çanta boyu, cep boyu kullanabilirsiniz. Başınız mı ağrıyor? Uygula, ağrın son bulsun.
Ateş düşürücü etkiye sahip. Öksürük için boğaz bölgelerine sürüldüğünde etkiyi göreceksiniz. Kulak iltihabı kulak arkasına uygulayın. Vücudunuzu serinleteceksiniz. Nane aroması var. Astım krizi sırasında göğsünüze sürün. Çok rahatlayacaksınız. Beynine e, kan akışını hızlandırır. on dakikada etki gösterir. Boyun ve e, omuz ağrılarında çok etkilidir. Bronşit, göğüs, sırt ve boğazda uygulanılır ve inanılmaz etkisini göreceksiniz. Eklem ağrılarına son arkadaşlarım ve nefes, e, nefes darlığı çekenlere kesinlikle bunu kokladığınızda inanılmaz derecede nefesinizin açıldığınızı hissedeceksiniz. Muhteşem bir ürün arkadaşlar. Migrende, ağrılarda birebir kesinlikle bunu alın. Vazgeçemeyeceksiniz. B on iki iğnelerine son arkadaşlarım. Çünkü bizim B on iki vitaminimiz var. Nelere faydası var? Kullanıyorum ve gerçekten çok mutluyum, çok memnunum. Bunu içtiğim zaman inanılmaz derecede e, şu etkiler bende var normalde arkadaşlarım. Hepsinin gittiğini görebiliyorum ve ne kadar yoğun çalıştığımı sizler de beni görüyorsunuz arkadaşlar. Nasıl yoğun çalışıyorum? Ay lütfen maşallah deyin. Gerçekten çok çabuk da nazar değen bir bünyem var. Sonrasında ben hemen bahsedeyim. Unutkanlığı giderir. Depresyon belirtileri, belirtileri ile savaşır. Sağlam bir sinir sistemine sahip olmanızı sağlar. Aktif ve dinamik bir hayat sunar. Ve e, arkadaşlar hafızayı güçlendirir. Enerjik olmanızı sağlar. Sesimden belli mi? E, üç gün çok rahatsızdım arkadaşlar. Sesim soluğum çıkmıyordu ama işte bu dopinglerimi kullanarak, farmasi gıda takviyelerimi alarak bol bol bu enerjimi tekrardan e, elde edebiliyorum. Saç dökülmesi, deri kuruluğu gibi problemlerle savaşır. Cildin sıklık, e, sağlıklı görünmesini de sağlar arkadaşlar. Şimdi diğer ürünümüze geçelim. At kestanesi muhteşem bir ürün ve çay ağacını da görüyorsunuz burada. Bu kullanıcı yorumu. Topuk dikeni ve nasır için ne yapalım arkadaşlarım? Ee, çok da kişi de var, duyuyorum ve gruplarda da yazıyorsunuz. Topuk dikenimiz var, ne yapmamız lazım? Müşterim sordu topuk dikenine bir ürünümüz var mı diye. Mutlaka gruplarda sorular sorun arkadaşlarım. Her şeyi sorabilirsiniz. Ee, onların cevaplarını bulabilirsiniz. Topuk dikeni ve nasır için tahta kaşıkla bir kaşık sıcak suyun içerisine at kestanesi balzamı koyup kırk beş dakika bekliyoruz. kırk beş dakika sonra ayakları çıkarıp kurulayıp çay ağacı yağı balsam sürüp streçle kaplayıp yatıyoruz. İlk andan itibaren etki ediyor, denenmiş ve onaylanmıştır. Yalnız size bir şey bahsetmek istiyorum arkadaşlarım. Mutlaka pamuklu çorap giymenizi tavsiye ediyorum. Bu sentetiklerden yani kullanmıyoruz bu aşamada. Ayrıca çay ağacından bahsetmişken Çay ağacında sürdüğünüz zaman ayak mantarlarına çok etkili. Ama dediğim gibi kesinlikle e, pamuklu çorap giymeyi öneriyoruz. Diğer geçelim en fazla ekibimizin almış olduğu, kullanmış olduğu bu olmazsa olmaz dediğimiz işte hindiba kahvemiz. Nelere faydası var bir bakalım hemen. Nutri kahve faydalarımız şeker hastalığının zararlı etkilerinden korur. Sindirim sistemini düzenler, kabızlığa iyi gelir, idrar ve gaz söktürücüdür, safra kesesi taşları büyümesini ve oluşmasını önler, adet döneminde ağrılara ve gerginliğe iyi gelir, direnç arttırıcı, enerji verici, romatizma kaynaklı kemik ağrılarına büyük fayda sağlar, e- egzama gibi cilt rahatsızlıklarına iyi gelir, saçları kuvvetlendirir, mide, mide rahatsızlığına iyi gelir, kalbe iyi gelir. Ya muhteşem bir ürün, kesinlikle için bomba gibi olacaksınız arkadaşlarım. Güne kahveyle başlıyoruz ve bol bol satıyoruz. İnanın en fazla sattığımız ürünler Muhteşemsin Farmasi. Arkadaşlarım şimdi çok özel bir ürünle iki ürünümüze geldik. Bunlar e, en fazla sık paylaştığımız, sattığımız ve inanılmaz geri dönüşümler aldığımız iki bomba üründen bahsetmek istiyorum. At kestanesi ve biber jeli, paprika biber jeli. At kestanesi. Çok daha fazla bilgiler sunabiliriz. Uzun uzun bilgiler yazıp uzun uzun bilgiler size atabiliriz. Siz yeter ki bilgi isteyin. Bizde hepsi mevcut arkadaşlarım. Burada az bile söylenmiş, az bile yazılmış. Çünkü görsele sığdırılmaya çalışıldı arkadaşlarım. Doğal ağrı kesici, rahatlatıcı masaj jeli, kulunç ve tutulmalarda. Fıtık, migren ağrıları, yorgunluk ağrıları, varisler, burkulma, topuk dikenli, basur tedavisinde, eklem ağrılarında. Basuru çok fazla bilemiyorum arkadaşlarım. E, tavsiye edilir mi edilmez mi ama kimisi kullanıyor çok iyi gelmiş, kimisi işte kullanılmaz diyor. E, arkadaşlarım şöyle söyleyeyim. Az bile söylenmiş. Sıkılaştırmada, toparlamada, yani sinüzitte ayak tabanlarınıza sürdüğünüz zaman bunu çok çok daha etkili olduğunu göreceksiniz. Nereniz ağrıyorsa, diş ağrısı, regl dönemi ağrıları, her bir şeyde, ödem gidermede, yorgunluk ağrılarında her şeyde çok faydası var. Şimdi biber jelinden bahsedelim. Paprika biberinden elde ediliyor. Bölgesel yağ yakıcı, sıkılaştırıcı, iltihap giderici, kas ağrılarında ödem artırır. Ferahlatıcı ve serinleticidir. Eklem ağrılarında kan dolaşımını hızlandırır. Kireçlemelerde, fıtık ağrılarında, kramplarda. Az bile söylenmiş arkadaşlar. Kesinlikle e, çok özel bir ürünümüz arkadaşlarım. Şimdi çok güzel bir üründen bahsetmek istiyorum.
Alaska jelimiz, Alaska jelimiz rahatlık veriyor. Ateşli bebeklerde, spor öncesi ve sonrasında ağrılarda, ateşli romatizma ağrılarında, kas ve eklem ağrılarında, ayak ağrılarında, migren ağrılarında, çarpma, burkma, morarmalarda, menopoz ateşlenmelerinde, böcek sokmalarında etkilidir arkadaşlar. Bunu sürdüğünüz zaman havuza atlayıp çıkmış gibi hissedeceksiniz. Ee, özellikle dışarıda güneş altında çalışan arkadaşlarımıza öneriyoruz arkadaşlarım. Kesinlikle rahatlatacak ve serin serin olacaksınız. Kesin tavsiye ediyorum. Burada ne varmış arkadaşlar? Bunu geçelim mi? Burada bitti mi? Sanırım burada bitti arkadaşlarım. Ee, şu resmi açamıyorum. Bunu da yine bilgilerini veririm. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hepinize e, devamı varmış. Bunu neden açamadım onu bilemedim. Evet, açıldı. Şimdi arkadaşlarım, D vitamini, glukosamin, zerdeçal, reishi, B on iki, multivitamin, omega, e, zencefil ekstrası, çörek otu, prebiyotik, bunların her birinin bilgileri var. Bunlardan çok az kısaca bahsedeyim arkadaşlarım. Battı balık yan gelir, yan gider. Ne yapacağız? Ee, YouTube'dan atacağız bunun linkini ve sonrasında da link paylaşacağız. Galerinizde dolmamış olacak arkadaşlarım. Linkle devam ediyoruz. Bu bilgileri mutlaka linke tıklayın. Ee, direkt bu bilgilere ulaşmış olacaksınız ve galeriniz asla dolmayacak arkadaşlarım. Dediğim gibi şöyle hemen e, kemik sağlığında oldukça önemlidir. Cilt hastalıklarının önünde büyük engeldir. Yeni deri hücrelerin oluşumunda görev alır. Kalsiyum ve fosfor emilimini artırarak kas ve kemik gelişimine katkıda bulunur D vitamini. Böyle küçük küçük bilgiler ama kesinlikle size çok e, yani aklınıza gelecek ve e, gerçekten bu bilgilerle az az da olsa e, size yarayacağını düşünüyorum arkadaşlarım. Glukosamin, eklem, kas, kalça, kemik, spor sonrası ağrılarında, kemik sıvısı azalmasında, kireçlenmelerde, eklem iltihabında. Sonrasında prebiyotikten bahsedelim. Az önce bahsetmiştik. Bağışıklık sistemini güçlendirir, yardımcı olur. Sindirim sisteminde dost bakterileri dengelemeye yardımcı olur. Sindirim sistemi bozukluklarını da azaltır arkadaşlar. Zerdeçal neymiş? Antienflamatuar. Ben çok fazla söyleyemiyorum. Kanser engelleyici, astım için, Alzheimer hastalığı için, kilo kaybı için, bağırsak sonuç solucanlarından kurtulmak için, kemoterapide yardımcı, göz sağlığı için, yanık ve kesime, kesiklerde dezenfektan, depresyon için tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Reishi mantarından bahsedelim. Tümör, kanser, karaciğer koruyucu, kalp damar yaşlanmayı önlemeye, sinir sistemi, hipertan, diyabet, kronik bronşit, astım, güzellik, bakım, bağışıklık sistemi. Bunlardan kullanıyorum. Bağışıklık sistemini, bağırsak temizliğini, saçlardaki sorunlara da çörek otu yağı çok iyi gelir. Çörek otunu biliyorsunuz arkadaşlar, ölümden başka her e, türlü derde devadır.
E, Peygamberimizin de hadisi şerifidir arkadaşlarım. Çörek otunu da kullanıyorum. B on iki kullanıyorum. Glukosamin burada kullanmıyorum sadece ama e, zerdeçal da kışın bir kez aldım. E, onu da böyle bir şeyliğim yok, ağırlığım yok ama kesinlikle en fazla satılan, özellikle pandemi döneminde çok tavsiye ediyoruz. Mutlaka alın arkadaşlarım. B on iki yorgunluk ve bitkinliklerin azalmasına, bağışıklık sisteminin normal fonksiyonuna, normal kırmızı kan hücresi oluşumuna katkıda bulunur, hücre bölünmesini destekler. Multivitamin kullanıyorum, kullanmadan asla olmaz diyorum. Çünkü tempolu bir çalışma hayatım var ve yaşamım var. Arkadaşlarım çok şükür elhamdülillah diyorum. İyi ki de bu multivitaminlerimiz ve bu enerji depolarımız var. Şimdi e, C, B üç, E, B beş, B altı, B iki, B bir A, B yedi, D üç, B on iki vitaminleri, kalsiyum, magnezyum, çinko, magnez, bakır, demir, folik asit, iyot, selenyum, krom, demir hepsi var arkadaşlarım. Alın multivitamininizi, güne bomba gibi başlayın ve enerjik olun, çalışın, çalışana ekmek var. Ve gerçekten çalışmamız da gerekiyor arkadaşlarım. Ee, başarı da gelsin, kazanç da gelsin. Ama önce sağlık. Bakın sağlığımız için farmaside ne kadar özel ürünler var ve yüzde kırk indirimli alma hakkınıza sahipsiniz. Doğal antibiyotik, antioksidan kanseri önler, sindirime yardımcı olur, iltihabı önler, şeker hastalığını önlemeye yardımcı olur, metabolizmayı hızlandırır, kolesterolü düşürür. Ne bu arkadaşlarım? Tabii ki zencefil ekstrası. Ve geldik omega'ya. Benim olmazsa olmazım. Kalbi korur, yaşlanma belirtilerini azaltır. Çok ihtiyacım var. Hafızayı, zekayı arttırır. İnanılmaz ihtiyacımız var. Kalp krizini engeller, uyku kalitesini arttırır, görmeyi güçlendirir. Ee, vücudun enerji üretimini arttırır, beyni geliştirir. Tam benlik. İnanın her birini kullanıyorum. Ee, kesinlikle de tavsiye ediyorum canlarım. Buradan aşağısını göstermiyor. Sanırım internet olmadığı için olabilir. Ee, burada da açsam mı internete? Çünkü çok bildirim gelecek arkadaşlarım. Açayım ya. Bakalım. Aktif gruplarımız kimlermiş? Çalışmalar başlasın diyorum. Biraz daha bekleyelim. Eğer ki son iki tane, üç tane bilgimizi de açarsa devam edeceğiz. Açmazsa burada bitirmiş olacağız. Ee, bizde bilgi bitmez arkadaşlarım.
Daha bayağı da varmış. Burada bitirelim. Sonrasında da yine ikinci etap yapalım. Zaten oldukça bir uzun e, videomuz oluşmuş oldu arkadaşlarım. Burada bitirelim. Umarım memnun olmuşsunuzdur bu bilgilerden dolayı. E, sizlere destek amaçlı, bilgi amaçlı, grubumuza özel, muhteşem ekibe özel e, az da olsa bir bilgi verebildiysem ne mutlu bana diyorum arkadaşlarım. Diğer bölümde, diğer e, bilgi ürün eğitimi, ürün bilgisi e, videosunda görüşmek üzere diyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.